Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Diğer kanalımda da pirinç falı mevcut. Eğer izlemek isteyen izleyenlerim varsa lütfen o kanaldaki videoyu da izleyebilir. Zamansız zamana karşı çünkü. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim, bakalım deneyimlerim sizler için neler yorumlayacak. Lütfen olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin gitsin. Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Ben de buradan bir mühürleyeyim. Bu mühür olayı da falımızı kesinleştirsin. Niyetim sadece yorum yapan, beğeni atan, abone olan izleyenlerime gelsin. Bir şeyleri sil baştan yeniden yaşamak istiyorsunuz arkadaşlar. Cidden bir şeyleri sil baştan yeniden yaşamak istiyorsunuz. İzleyenin hayrına olsun, bütünün hayrına olsun. Bir 5 ile 7 rakamı çıktı. Özellikle Haziran 16'sında ve 17'sinde yaşadığınız bazı problemler var. Bugün böyle bir kalabalığa katılmış olabilirsiniz. Bir düğün, nişan, kına, ne bileyim böyle bir organizasyonun içinde bulunmuş olabilirsiniz. Hafta sonunuzu da böyle bir etkinliğe ayırabilirsiniz. Yalnız kendinizi çok yorgun ve bitkin hissediyorsunuz. Sanki böyle bazı şartlardan ve mecburiyetlerden dolayı gidebilirsiniz. Size yakın gibi gözükse de hani böyle her şeyinize kısmen yanınızda olan kişiyle bağlantılı olarak da gözüküyor. Bir oğlan çocuğu var, Kumral. 9-10 yaşlarında olabilir arkadaşlar. Gözle ilgili bir sıkıntısı var. Kulakla ilgili bir sıkıntısı da gözüküyor. Lütfen bir baktırın derim. Ufak ufak genzinden akmalar da olabilir. Belki böyle sizi çok bir kelimeyi çoğu kez tekrarlatıyor da olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Hastane ile alakalı şunu da belirtmek istiyorum, sağlıkla alakalı. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin. Burada sağlığını ihmal eden bir tane bayan var. İsminde S, M, Z, E, R harfleri var. A, N de gözüküyor. İsmine soy ismine olabilir. Kumral tenlerde bir kişi. 50'li yaşların üzeri arkadaşlar.
Aslında böyle birçok tetkik yapmış olabilir. Bu tetkiklerin üzerinde hiçbir şey gözükmüyor da olabilir. Bu kişinin ilmi olarak da bir tedavi alması gerekiyor. Eğer çevrenizde bu işlemleri yapan kişiler de varsa, çünkü çok kötü bir şekilde nazar almış, kötü enerji üzerinde birikmiş, kendini okutturabilir, kurşun döktürebilir. Bir nebze de olsun arınacak arkadaşlar. Üzerindeki ağırlık kalkacak. Belki kendi çok çirkindir ama şansı çok güzeldir. Belki kendi çok güzeldir. Bu cazip gelmiştir yılan kem gözlü insanlara. Bununla bağlantılı bu kişinin rahatsızlığı gözüküyor. Tahlil veriyor, tahlillerde bir şey çıkmıyor. Doktora anlatıyor. Çok belirgin bir özelliği yok. Ama hiçbir şekilde keyfi yok. Hiçbir şekilde mutlu olamıyor bulunduğu ortamlarda. Çünkü ağrıları var kendilerine göre, sızısı var. Bu da bizim yıldıznamemize yansımış siz değerli izleyenlerim. Hane içerisinde isminde B, E, R, T, G harfleri olan kişi var mı? İsminde, soy isminde olabilir. Bununla alakalı böyle bir karar alabilirsiniz arkadaşlar. Size verilmiş bir hediye var. Bu hediye bir çerçeve ise, resimse arkadaşlar, onu bir şekilde arındırın. Ve ayrıca da şunu da belirtmek istiyorum. Gitmek istediğiniz bir yer var. Gitmek istediğiniz yerin için isminin içinde A, N, L, Y harfleri olabilir arkadaşlar. Bir de S harfi duruyor. Ama şunu da belirtmek isterim. Sanki böyle bazı şeyleri zoraki yapmak zorunda kalıyorsunuz ya da o zoraki durumlara siz sokuyor olabilirsiniz. Bir küçük bir ufak lafla kırılan bir kişi var. Aslında kırılmaması gerekiyorken kırılmış. Ama bir özür de gelmemiş arkadaşlar. Özürün gelmesi için de üçlü bir vadeye gerekiyor arkadaşlar. Üçlü bir vade olarak gözüküyor. Böyle kalabalık toplanma olmuş olabilir bugün. Bir kalabalık var, bir toplanma var, bir şeye kızma var, içerlenme var, korku, endişe var. Böyle bir korku, endişe enerjinizi fazlasıyla taşımışsınız. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum.
Çok fazla gece uyuyamıyor olabilirsiniz. Gündüz uyuyamayabilirsiniz. Bazı konular böyle sürekli aklınıza geliyor olabilir. Bu da sizi çok yormuş arkadaşlar. Yorgun, bitkin, canından bezmiş böyle karakterlerin enerjisini hissediyorum. Fakat biraz daha takipte kalın arkadaşlar. Bir şekilde şifalanmaya gideceksiniz. O şifalanma yaşadığınız durum, konu her neyse şu an için olmuyorsa ya da şu an için işleriniz ilerlemiyorsa vardır bir hayrı. Düşman şehrinden fazlasıyla uğramışsınız. Herhangi bir zalimin zulmünden, zararından korkan kişilerin olduğunu hissediyorum. Arkadaşlar el müzili sürekli okuyun. El müzil, iki tane L ile biten el müzil, el müzil diyerek sürekli okuyun. Umarım böyle size zarar vermek isteyenler bir an önce uzaklaşırlar sizden. El müzil arkadaşlar. El müzil okursanız size bu gözüküyor arkadaşlar. Sizin bugünkü enerjiniz bana el müzil dedirttiriyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Bir kişiye bir konuda inanmamışsınız. İnancınız böyle bir inanmamışsınız ama inanmadığınızı da göstermemişsiniz, söylememişsiniz. Ama bir şekilde böyle durumlar patlak verebilir, kendi itiraf edebilir. Biraz daha birkaç zaman daha beklerseniz sizin yararınıza ve hayrınıza olacak güzel bir gelişme var arkadaşlar. Hiç görmediğiniz, uzun zamandır böyle yan yana gelemediğiniz bir arkadaşınızla tanışabilir, yani yan yana gelebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Nereden çıktıysa artık karşılaşabilirsiniz. Bu sizi çok ama çok mutlu edecek. Aldığınız bir ürünle ilgili bir sıkıntınız var. Sanki böyle almışsınız ama içinize sinmemiş. İade etme gibi bir durumdan faydalanmak arifesindesiniz böyle. Bir git gel yaşadığınız bir durum hakim arkadaşlar. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Nasipli kısmetli bir kişi var. O kişinin isminin içinde H, F, T, M, A, E, E, S harfleri gözüküyor. Bir de B harfi var. Bu kişiler çok nasipli ve kısmetli olarak gözüküyor. Sanki böyle bir isimle bağlantılı bir durum söz konusu olmuş. Ama tek isim koyun arkadaşlar. Tek isim sizin yararınıza ve hayrınıza olacak olarak gözüküyor. Şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar bu arada maddiyatla alakalı sıkıntılar yaşayan, maddiyatla alakalı böyle problemler yaşayan izleyenlerimiz varmış. Sürekli yorumlarda belirtiyor. Hanzade sürekli 5-2-0 sayı sekansını veriyorsun ama başka yapabileceğimiz uygulama var mı gibisinden. Şimdi siz değerli izleyenlerim, El Mümin duası var. El Mümin duasını eğer bilen izleyenlerim varsa okusun, bilmeyenler yorumlara yazsın. Ben toplulukta paylaşayım. Biraz böyle bir tık uzun ama okuyunca siz değerli izleyenlerim o üzerinizdeki kötü enerji, nazar ve malla mülkle alakalı da problem yaşayan izleyenlerime fakir ise servet, korkak ise cesaret ihsan edilir siz değerli izleyenlerim. Umarım uygularsınız. Bu arada El Müheymin'i okuyan izleyenlerim durum nasıl sizde? Sürekli veriyordum El Müheymin'i okuyun diye. Böyle işle alakalı yükselmek isteyen, sınavla alakalı yükselmek isteyen ve bu arada yarın sınava girecek yakınlarınıza ve izleyenlerim de varsa arkadaşlar başarılar diliyorum. Kalem suresini okuyabilirsiniz. Size çok iyi gelecek ya da suyunuzu okuyun. Suyu böyle tükettikçe Rabbim böyle yar ve yardımcınız olsun siz değerli izleyenlerim. El Müheymin, El Müheymin, El Müheymin diyerek okuyabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Umarım başarılı bir şekilde sınavınızdan çıkarsınız. Umarım böyle bir moral bozukluğu, sıkıntı, aksilik yaşamazsınız. Son kez açalım. Sırtınızla alakalı nefes alırken kalbinizde, göğüs kafesinizle alakalı problemleriniz olmuş. Problem yaşamışsınız. Ama böyle en ufak bir sıkıntıya gelemiyorsunuz, sıcağa gelemiyorsunuz. Sanki böyle bu aralarda böyle tansiyonla alakalı bağlantılı sıkıntılarınız olabilir. Kendinize dikkat edin lütfen. Buraya kadar olsun mu siz değerli izleyenlerim? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.